Artık sinemada teknoloji çok ön plana geçecek. Yani bir oyuncunun olmasındansa yazılımcılar filmi yapıyor gibi bir şey. Senaryoyu yazdırıyorlar, oyuncuyu oynatıyorlar falan. Ölmüş insanı belki canlandırıp oynatacaklar. Kemal Sunal film çekebilir falan. Hani anlatabiliyor muyum? Böyle şeylere doğru hızla gidiliyor. Çocuklarınıza sadece hep herkesi böyle şu an yazılımcı yapmaya çalışıyorlar ya, hayır yani bu taraflardan da besleyin. Yani mesela sinema okusun, yazılımı öğrensin falan gibi böyle çift taraflı. Çünkü bakın çok hava enerjisine geçiyoruz. Bu kadar havanın olduğu yerde, havanın genel olarak olduğu bir atmosferde, gökyüzünde çoklu bilgiyi birleştirmek gerekir. Çünkü bunlar birbirlerine çok üçgen yapacaklar. Üçgen şu demek yani açtın ceyran yapıyor gibi. Ve bir yaz sabahı, yani yaz öğlen öğleninde en sevmediğimiz en sıcak zamanda açıyoruz ve çok güzel bir tatlı tatlı ceyran yapıyor gibi bir şey bu. Üçgen açı. Onun için bizim yaz sıcağında o ceyrandan faydalanabilmemiz için çoklu bilgiyi bir araya getirmemiz lazım. Teknolojiyle birleştirerek. Bu ileride çocukların benim çocuğum işsiz mi kalacak, benim çocuğum yolsuz mu kalacak gibi düşüncelerinizi engeller. Bu perspektifi kazanmaya çalışın. Yazılımla yönetmenliğin birleştiği şeyler falan bekliyorum ben. Bayağı sinemayı yazılımın ele geçirebileceği olaylar.